Ülkemizdeki birçok forwarder firmanın genel yaşam döngüsüne baktığınızda önce firma kurulur, firma kurulduktan sonra belirli bir müşteri potansiyeli elde edilir. Düzenli bu potansiyeli hizmet veren bir firma yaratılır, karlılık arttırılır ve beraberinde forwarder firma daha da büyüme duygusu ve içgüdüsüyle özmal araç yatırımına doğru ilerler. Bu noktada özmal araç yatırımı yapmak bir forwarder için doğru tercih midir? Özmal araç yatırımı yaptığında forwarder gerçekten daha mı fazla büyür? Gelin dilerseniz forwarder firma olmak ve özmal araç sahibi bir firma olmak arasındaki farkları artılarıyla ve eksileriyle beraber inceleyelim. Şimdi bir arama motoruna girdiğinizde ve dünyanın en büyük lojistik firmaları diye sıralattığınızda karşınıza ekseriyetle dünyanın en büyük firmaları olarak lojistik firmaları bakımından forwarder firmalar karşınıza çıkacaktır. Evet, çok büyük filolara sahip gemi firmaları, çok büyük tır filolarına sahip kara firmaları da büyük lojistik firmalarıdır. Ancak dünya genelinde daha worldwide açıdan baktığınızda en büyük, en ismi bilinir, en güvenilir diye tabir ettiğimiz firmalar ekseriyetle forwarder firmalardır. Bu firmaların forwarder firmalar olmuş olması şans ya da tesadüfle ya da bulunduğu lokasyonla açıklamak ya da bu temele bağlandırmak aslında gerçeklikten çok da uzak. Evet, forwarder firmalar öz mal, ekipman ya da araç sahibi firmalara göre daha hızlı büyüyebilmekte ve daha çabuk yön değiştirebilmekte. Böyle bir artısı mevcut. Yalnız biraz sonra yapacağım karşılaştırmalarda akıllara şu gelmesin. Öz mal, ekipman ya da araç sahibi firmalar forwarder firmalar gibi davranamaz. Hayır, davranabilirler. Ancak forwarder firmaların iş akışı öz mal araç sahibi firmaların ya da öz mal ekipman sahibi firmaların iş akışıyla aynı doğrultuda gitse bile temelde mentalite farklılıklarından dolayı firmaların iş yapış şekilleri belli bir noktadan sonra birbirinden ayrılmakta. Kendi önceliklerini farklılaştığı için, önceliklerinin sıralaması değiştiği için de forwarder firma ve öz mal ekipman ya da araç sahibi firma daha farklı bir işleyiş rotasına girmekte. Dilerseniz şimdi yavaş yavaş bir forwarder firma ve öz mal sahibi firma arasındaki farkları ve her iki tarafın da artılarını ve eksilerini kısa yollu bir karşılaştıralım. İlk temel fark olarak şundan bahsedebiliriz. Forwarder firmalar daha çok personel ya da insan ve hizmet kalitesine yatırım yaparken öz mal ekipman sahibi ya da araç sahibi firmalar daha çok parklarını doldurmak ya da ekipman sayılarını arttırmak üzerine bir proje çizerler ve geleceğe bu yönde bakış açısıyla ilerlerler. Bu noktada bunların beraberinde karşılaştırıldığında getirdiği sonuç şudur ki forwarder firmaların büyüme, iş geliştirme anlamlarındaki maliyetleri haliyle öz mal ekipman sahibi firmalara ya da öz mal ekipmanlarını arttırmak isteyen firmalara nazaran çok daha ucuz, çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşmektedir. Aslında forwarder'la özmal araç sahibi firmalar arasında, ekipman sahibi firmalar arasındaki en başlıca temel fark, forwarder firmaların kuruluş, işleyiş ve büyüme açısından özmal araç ya da ekipman sahibi firmalara göre daha düşük maliyetlere sahip olması ve daha düşük bir sermayeye ihtiyaç duymasıdır. İkinci farklılığı şöyle açıklamak mümkün. Özelde uluslararası karayolu bağlamında düşünüldüğünde forwarder firmalar dünyanın birçok noktasına karayoluyla hizmet verilebilecek birçok noktasına ithalat ve ihracat ayağında hizmet verebilirken özmal araç sahibi firmalar daha sınırlı bölgelerde hizmet vermekte. Bunun da nedeni araçların kondisyonu, şoförlerin bilgi birikimi ya da firmaların tecrübe ve bilgi birikimi her bölgede, her alanda aynı kalitede hizmeti vermeyi zorlaştırmakta. Tır parkınızdaki arabaların güzergah değişimi ya da ülke değişimini gerçekleştirmesi çoğu zaman o ülkeye de ya da yeni başlanacak ülkeye de, yeni girilecek rotaya da araçların uygun, şoförlerin de o rota ve rota üzerindeki tüm güzergahlarda başlarına gelebilecek bütün konuları, bütün olumsuzlukları biliyor olmaları ve bununla birlikte yine yeni başlanacak rotaya uygun hukuki altyapıya da sahip olmaları gerekmekte. Oranın hukuksal incelemesini gerçekleştirmek, oranın hukuksal yapısını bilmek bu noktada çok daha önemli. Forwarder firmalar böyle bir zorunluluğa sahip değiller. Forwarder firmalar temelinde aslında taşıma işleri organizatörlüğü olarak da geçen forwarderlık, birçok farklı tedarikçinin özmal araçlarını kullanarak gerçekleştirilen bir taşıma türü ya da taşımacılık şirket türü olduğu için çalıştığı bölgede sağlam ve alanında uzman bir tedarikçiyle gayet kaliteli bir hizmet verebilmekte. Bir bölgeden farklı bir bölgeye yeni bir rut açtığında sadece o farklı bölgede yine alanında uzman hizmet ve verdiği hizmeti kaliteli şekilde verebilen bir tedarikçiyle bu işi başlatmak ve devam ettirmek forwarder firma için çok daha kolay. Özmal araç sahibi firmaların bu geçişi sağlaması biraz daha hantal ve biraz daha zor. Hem şoförlerini eğitmek hem de araçlarını o hatta uygun hale getirmek zorundalar. Yeni bir hatta girdiğinizde forwarder firmanın yine özmal araç sahibi firmalara göre şöyle bir artısı da bulunmakta. Forwarder ihracat ya da ithalat yüklemesi gerçekleştirirken ithalat ya da ihracat için bir araç bulur. Aracı ithalata ya da ihracat işlemini gerçekleştirmek, yani o transport işlemini gerçekleştirdikten sonra aracın boş kalması, aracın yükünü boşalttıktan sonra yeni iş bulup bulamaması forwarder firmanın çok da umursadığı, çok da üzerine kafa yorduğu bir konu değildir. Eğer bulursa belki karını arttırabileceği için ekstra bir gayret sarf edebilir ama eğer bulamazsa da neden bulamadım ya da ben maliyetimi bu şekilde bulamadığım için arttırdım diye bir hesaplama yapmak zorunda değildir. Ancak öz mal araç sahibi firmalar gittikleri rotada dönüşü de hesaplamak zorunda oldukları için dönüşte araçlarını dolduramamaları, dönüşte ekipmanlarının boş kalması onlara ekstra bir maliyet kaybı anlamına gelecek. Ya da yeni bir maliyet oluşturmak anlamına gelecek. Bu noktada forwarder'ın gidiş geliş ya da bir route anlamında her ikisini de düşünmesi, her ikisini de hesaplaması, her ikisini de yani hem ithalat hem ihracat anlamında aracı doldurması gibi bir zorunluluk mevcut değil. Forwarder'ın bu noktada eli biraz daha kuvvetli. Günümüz lojistik dünyasında özellikle ülkelerin ikili ilişkileri de lojistiğin seyrini değiştirmekte ve kalitesini arttırma ya da azalma yönünde, bununla beraber maliyetleri de arttırma ya da azaltma yönünde çok önem sarf etmektedir. Forwarder firmalar öz mal araç ya da ekipman sahibi firmalara göre bu noktada da ufak bir artı ya da avantaja sahiptir. Bunun nedeni de biraz önce bahsettiğimiz konularla bağlantılı ve ilişkili olarak da söylenebilir ki herhangi bir savaş ya da iki devlet arasında oluşabilecek bir olumsuzlukta sınırların kapanması ya da sınırlardaki bekleme sürelerinin artması ya da bu iki ülke arasında ya da bu iki sınır arasındaki geçişin ya da transferin ya da ticaretin ya da transportun zorlaşması durumunda ve giderek insanların buna farklı alternatifler arama yoluna gideceği de düşünülerek forwarder firma daha esnek bir yapıya sahip olduğu için taşıma şeklini değiştirebileceği gibi çalışacağı bölgeyi de çok çabuk değiştirebilir. Tek önemli, tek ihtiyacı olan şey o bölgeye çalışacak ya da o bölgeyle düzenli çalışan, yani yeni bölgeyle düzenli çalışan bir müşteri ağı oluşturması ki elindeki insan kaynağı buna yeterli olacaktır diye tahmin ediyorum ya da piyasayı tanıması şeklinde. Ve bu bölgede, yani yeni bölgede yine iyi hizmet verecek, kaliteli hizmet verecek bir tedarikçi bulmasıyla sınırlı. Onun dışında forwarder firmanın yapması gereken ekstra bir şey bulunmamakta. Ama öz mal sahibi firmalar yeni rotaları değiştirmek için daha altyapısal hazırlığı uzun süreci için ya da daha farklı hazırlık şekillerine gireceği için bir forwarder firma kadar hızlı ve atik bir şekilde bu değişimi gerçekleştiremeyeceklerdir. Forwarder firmaların bu noktada böyle bir şansı da bulunmakta. Ayrıca forwarder firmaların birçoğu özellikle ülkemizde de birçok farklı taşıma türünde kullanmakta. Karayolunda oluşabilecek ülkemizde ya da yakın coğrafyamızda karayolunda oluşabilecek bir problemde forwarder firma ağırlığını deniz yoluna ya da hava yolu taşımasını verebilir. O yönde oluşabilecek, karayoluna oluşabilecek zararını kapatmaya çalışabilir. Ancak özmal araç sahipleri ya da özmal ekipman sahibi firmalar bu değişimi bu kadar hızlı ve kolay gerçekleştiremeyecektir. Yine özmal ve forwarder firmalar arasında, özmal araç sahibi firmalar ve forwarder firmalar arasındaki aslında temel mentalite farkı şudur ki özmal araç sahipleri araçtan ne kadar fazla kar ederse o kadar fazla para kazanırken forwarder firmalar müşterisine ne kadar kaliteli hizmet verirse o kadar fazla para kazanmakta.
Bu noktada da bir transport işlemi gerçekleştirdiğinizde forwarder firmanın temel mantalitesi o transport işleminin ne kadar kaliteli, ne kadar hızlı, ne kadar az sorunlu ya da ne kadar sorunsuz olarak müşterisinin nezdinde intiba bırakabildiği ile alakalı. Yani forwarder firma yaptığı her sevkiyatta sadece müşteri kalitesini baz alır ve karlılığını baz alarak hareket eder. Ama müşteri kalitesi ön plandadır. Daha doğrusu müşterinin zihnindeki kalite algısı ön plandadır. Müşteriye verdiği hizmet kalitesi ön plandadır. Ancak öz mal sahibi firmalar mecburen yapısı gereği araçlarının ya da ekipmanlarının ne kadar az maliyetle ne kadar çok para kazanması gerektiğine yoruldukları için, kafa yordukları için müşteri memnuniyetinden daha çok zarar ya da kar kısmına odaklanmak zorundadır. Forwarder firmayla aslında temel anlamda öz mal, ekipman ya da araç sahibi firmanın arasındaki en büyük farkın bu olduğunu söyleyebiliriz. Ve geni yapıları gereği forwarder firmalar daha fazla personel, daha fazla insan yatırımı yaparken öz mal, ekipman ya da araç sahibi firmalar haliyle tır parklarını ya da ekipman parklarını daha fazla doldurmak, araç sayılarını daha fazla arttırmak, yeni rut açacaklarsa da yeni araçlar almak gibi önceliklerin peşinde koşmaktadır. O nedenle zaten görülür ki piyasadaki birçok firma direkt öz mal, ekipman ya da araç sahibi firmalarla ya da denizyolu için armatörlerle, acentalarla çalışmaktansa arada hizmet kalitesini bir tık daha arttıran, hizmet kalitesine bir tık daha fazla önem veren forwarder firmalarla çalışmaktadır. Yoksa gidip bu ekipman ya da aracı kiralayan bir firmaya göre ekipman ya da aracın sahibi firmadan çok çok daha ucuza bir hizmet alınabilir. Ancak gelin görün ki hizmetin kalitesi forwarder firmadan alacağınız hizmet kalitesiyle eşdeğer olmayacağı için aradaki mentalite farkından dolayı forwarder firmalar daha yoğunlukla tercih edilir müşteriler tarafından. Bununla birlikte yine şunu söyleyebiliriz ki forwarder firma için bir ihracat ya da ithalat lojistik hizmetini gerçekleştirirken önemli olan biraz önce söylediğimiz gibi müşterinin ne kadar memnun kaldığı ve o işten ne kadar para kazandığıdır. Öz mal, ekipman ya da araç sahiplerinin gibi forwarder firmalar aracın kilometrede ne kadar yaktığını, bu aracın ne kadar fazla tonaj atarsa o kadar fazla yakacağı ya da ne kadar geç gitti, aracın yolda başına gelebilecek herhangi bir ekipman, mekanik ya da diğer türlü kaporta anlamında herhangi bir sıkıntı forwarder firmayı çok ilgilendiren bir durum değildir. Forwarder firma bu yaşanacak kaza, arıza gibi olumsuzluğu tedarikçisi tarafından en kısa zamanda halledilmesini, çözüme kavuşturulmasını ve müşterisinin mağdur olmadan malzemenin tesliminin gerçekleştirilmesiyle uğraşır. Ancak özmal araç sahibi firmalara baktığımızda mecburen oluşabilecek her türlü arıza, ekstra yakıt sarfiyatı gibi ya da şoförüyle ya da ekipmanı kullanan sürücüyle ilgili yaşanabilecek her türlü problemle birebir yüzleşmek zorunda.
Kalmakta ve bu problemleri çözmek için de haliyle ve haliyle cebinden birebir para çıkartmak zorundadır. Forwarder firmaların finansal anlamda öz mal sahibi araç firmaları, öz mal araç sahibi firmalara göre o kadar güçlü olması ya da her sevkiyat başında bu kadar yüklü bir finansmanı bu sevkiyat için garanti olarak cebinde tutması gerekmemekte. Öz mal sahibi olmak forwarder firmaya göre meşakkati ve bununla beraber oluşabilecek her türlü olumsuzlukta gideri daha fazla olmak anlamına da gelmekte. Bir diğer konuysa forwarder firma yine araç ya da ekipman sahibi firmayla aynı eşdeğer statüde hukuksal oluşabilecek problemlerde taraf değildir. Hukukun tarafı değildir. Çünkü forwarder firma bu işin organizatörlüğünü yapmıştır. Ne aracın sahibidir ne içindeki malın sahibidir. Güvenilir firmalarla daha önceki videolarında anlattığım, bildiğiniz, tanıdığınız güvenilir firmalarla çalışmak bu anlamda önemli. Sizin tedarikçinizin kalitesi, sizin hizmet kalitenizi belirlediği için bununla birlikte sadece bunu transit süre ya da malzemeye zarar vermeden götürmek değil, oluşabilecek hukuki sıkıntılarla da ne sizin ne müşterinizin yüz yüze kalmaması, karşı karşıya kalmamasını beraberinde getirmek de önemli. Forwarder firmaların bu kadar avantajlarından bahsederken ekipman ya da araç sahibi olan firmaların forwarder firmalara karşı hiç avantajı yok mu? İlla ki var. Onlardan da bahsetmek gerekir. Öncelikle garajınızda araç sahibi olmanız, aracınızın bulunması, öz mal araçla hizmet vermeniz sizin için operasyonel anlamda bir güçtür. Gücü kendi aracınız, kendi sahip olduğunuz araç ya da kendi bünyenizdeki şoförle ya da personelle istediğiniz gibi oynayabilerek, oynamaktan kasıt rutu değiştirmek, daha erken teslimat için ekstra bir şoför eklemek ve bunun gibi şanslara sahipsiniz. Garajınızda bulundurduğunuz arabanızla her türlü hizmeti belki forwarder firmaya vermeyeceğiniz şekilde kendi müşterinize de verebilirsiniz. Bununla birlikte forwarder firmalar yaptıkları tüm işlemlerde, ithalat ve ihracat işlemlerinde yapılan işlemin üzerinden sadece bildiğiniz gibi komisyon almakta bir nevi. O nedenle özmal araç sahibi firmaların forwarder firmalara göre sevkiyat başı karlılıkları da çok daha yüksek olmakta. Belki forwarder firma özmal araç sahibi firmanın onda biri kadar kar etmekte. Belki sirkülasyondan dolayı ya da elindeki potansiyelden dolayı çok gibi görünse de birim başına ya da dosya başına yapılan kazançta özmal araç sahibi firmanın çok daha fazla kazandığı görülmekte. Yine özmal araç sahibi firmalar piyasayı ve fiyatları da belirleme hakkına sahip. Forwarder firmalar tedarikçilerden fiyat alırken bu ortalamalar üzerinden bir şeyler gerçekleştirmekte ve bu ortalamalar üzerinden hizmetlerini sunmakta ve fiyat tekliflerini iletmekte. Ancak özmal araç sahibi firmalar dilediği fiyatı kendilerine göre ayarlayabilirler çünkü araç kendilerinin.
Bu noktada piyasayı istedikleri gibi arttırma, istediği gibi düşürme hakkına aslında biraz da araç sahibi firmaların hakim olduğunu ve hakkı olduğunu ve ellerinde bu noktada güç olduğunu da gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Ve son konu, özmal araç sahibi firmaların haliyle araçlarının tentelerinde kendi firma logoları, kendi firma isimleri olacağı için reklamasyon anlamında, tanınırlık anlamında forwarder firmalar gibi bir insan gücüne, bir pazarlama gücüne çok fazla ihtiyaçları yoktur. Sokakta, yolda, caddede, bir fabrikanın önünde, her yerde bu tentelerle, bu araçlarla karşılaşabileceğiniz için bunun pazarlamasını yapmak zaten aracın kendisini bir sevkiyata göndermek anlamına da gelmektedir. Bu noktada pazarlama ve tanınırlık anlamında öz mal, ekipman sahibi ya da tır parkına sahip firmalar, forwarder firmalar gibi birebir müşteri ziyareti yapmak, müşterilerle telefonda görüşmek ve pazarlama faaliyetlerini ve reklamasyon ve tanıtma faaliyetlerini bu yönde forwarder firmalar kadar yoğun bir şekilde yapmak zorunda değillerdir. Onlar bunu bütçe anlamında çok daha düşük kalemlerle, çok daha düşük maliyetlerle de gerçekleştirebilmektedir. Videonun başında bahsettiğim gibi öz mal sahibi firmalarda forwarder firmalar gibi davranabilmekte. Kendi öz mallarının yetmediği ya da yetişmediği durumlarda kendi arkadaşlarından ya da tanıdıkları diğer tedarikçilerden de araç temin edebilmekte. Öz mal araç sahibi firmalar bu noktada forwarder firmalardan aslında bir adım da öndedir. Çünkü kendileri araç aldıkları firmalara aynı zamanda kendi araçlarını da verebildikleri için hem onlarla karşılıklı bir iletişime geçmekte hem de karşılıklı olarak bir ticaret gerçekleştirmektedir. Bu noktada birbirine destek olan bu firmalar belki forwarder firmalara nazaran aynı sektörde bulundukları, aynı işi yaptıkları ve aynı zorlukları göğüs gerdikleri için hem birbirlerini daha iyi anlamakta hem de birbirlerine daha fazla yardımcı olmaktadır. Forwarder firma genelde birçok tedarikçiyle çalışabildiği için öz mal sahibi firmalar için sadece bir müşteridir. En büyük müşterisi olsa bile farklı bir tedarikçiyle farklı bir fiyat bareminde çalışabilme ihtimali olduğu bilinebilir. Bu da çok rahat bir şekilde öngörülür. Ancak araç sahibi firmaların kendi aralarındaki bu döngü, birbirlerine araç verme, birbirlerinin sıkıntılarında yardımcı olma ya da yolda kalan bir aracına başka bir firmanın destek olması gibi daha duygusal nedenlerle de ya da daha insani nedenlerle de aralarındaki ilişki çok daha farklı olacağı için birbirleriyle paslaşmaları da bir forwarder firmayla paslaşmaktan çok daha öte bir noktaya da gelebilmekte. Bu noktada da öz mal araç sahibi ya da filo sahibi olmanın ekstra bir avantajını bu şekilde bahsedebiliriz. Forwarder firma ya da öz mal araç sahibi firmalar arasındaki farkları daha çok fazla uzatmak mümkündür ancak video hem çok uzun olacaktır hem de her yeni maddenin sonuna yeni bir madde daha eklemek zorunda kalacağınız için bunun bir sonu olmayacaktır. Ben mümkün mertebe pratik anlamda size temel farkları ve temel farkların neleri beraberinde getirdiğini anlatmaya çalıştım. Teoride ya da çok değerli akademisyenlerin kitaplarında çok çok daha uzun farklar görebilirsiniz. Ancak sektöre yeni giriyorsanız, sektöre ilgi duyuyorsanız, sektörde yeni bir girişim oluşturmak istiyorsanız mutlaka mutlaka öz maldan ziyade forwarder olarak işe başlamanız gerekmekte. Hem sektör tanıyın, hem paranızı direkt olarak bir ekipmana bağlamak yerine işi arttırmaya ya da kaliteli insanlarla beraber çalıştırmaya bağlayın. İşinizi büyüttükten sonra evet, biz yeni bir personel olarak, yeni bir ekip kurarak, yeni bir oluşumla forwarder işlerimizi aksatmadan öz mal sahibi olarak devam eder ve öz malımızın da sayısını arttırma yoluna gidebiliriz diyorsanız o noktada tır parkınızı genişletmeniz ve tır parkınızı büyütmeniz mümkün. Ancak dediğim gibi unutmayın ki dünyanın en büyük lojistik firmalarının öz mal sahibi olan firmalar değil, forwarder firmalar olması da bir tesadüf değildir. Forwarder firmaların bu rahatlık, esneklik ve her şeye çok çabuk adaptasyonu onları birçok alanda tır parkı ya da ekipman parkı olan firmalardan bir adım daha öne geçirmektedir. Nacizane benim tercihimi sorarsanız ki kendi şirketimde yaptığımda budur. Bir forwarder olarak hareket etmeyi, sağlam tedarikçilerle düzgün, kaliteli hizmet vermeyi ve finansmanı tedarikçilerinden alacağım araçlara ya da yeni işlere yatırmayı öz mal araç sahibi olmaktan daha fazla tercih eden bir insanım. Ama herkesin tabii ki iş anlayışı, işini geliştirme şekli ve geleceğe dair projeksiyonları çok daha farklı olacaktır. Siz de eminim ki zaman ilerledikçe ortamı, müşteri portföyünü, yapacağınız karlılıkları ve bunun gibi kalemleri de dikkate alarak kendi yolunuzu çok daha rahat belirleyebileceksinizdir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.